Araç Tofaş Şahin S. Müşterimiz Bursa Samanlı'dan geldi. Bu aracın da sıkıntıları müşterimizden dinleyeceğiz. Bakalım ne problemleri varmış. Seni bir tanıyalım abi.
İsmim Mithat Yıldırım. Araçta aşırı derecede titreme var. Sizle görüştüm. Aracın siboplarının yanık olduğunu, işte kapağın sökülmesi gerektiğini öğrendim. Aracı güvenli ellere teslim ediyoruz.
Şimdi aracı kapak yapacağız.
İnşallah.
Daha sonra da aracın performansına bakacaksınız.
İnşallah.
Siz neresiniz abi?
Ben Yozgatlıyım.
Tamamdır. Ayağına sağlık abicim.
Teşekkürler, sağ olasın.
Eyvallah. Evet, şu an işlemler başladı. Ustalar karınca gibi vızır vızır birazdan sökecekler.
Bu arada arkadaşlar egzoz bandını dört tane somun tutması lazımken bir tane tutuyor. Üçü bomboş.
Hayata tutunuyor bir şekilde.
Hayata bir şekilde tutunuyor dedi Erkan abim.
Yani.
Ümidini kesmemiş yani.
Beni yapacaklar diye o da emin. Bu akşam Bilal'le beraberiz. Gece uzun sürecek. Bilal için bir tane bir güzel bir şeyler alacağım bu akşam. Yılbaşına özel özellikle. Erken olsun, o erken kullanabiliriz.
Yılbaşı daha gelmedi abi.
Şimdi insan başına her şey gelebilir.
Yılbaşı gelmediyse Erkan Erol var.
Ve ona ben bir baş getireceğim ama.
Aha.
Aha, cevap ver lan. Rus bu.
Kapağı söktük arkadaşlar. Şu anda Ercan Usta bakıyor.
Evet. Şöyle gözle görülür net gördüğümüz bir şey yok. Ama şurada bir conta yanıklığı var. Şuradan ufaktan başlamış atma. Ama yani şu, buna kapakçı karar verecek. Hangi sibop bozuk?
Böyle yanık olması
Bu yani
ne anlama geliyor peki abi?
kurum bağlamış artık.
Yani buralar şimdi normal mesela. Burası bir şekil yapmış.
Büyük bir ihtimal duman lastikleri bitiktir, yağ veriyordur, yağ salıyordur. O yüzden kurum yapmış olma ihtimali var. Artık kapakçıya gittikten sonra kendisi karar verecek. Usta söyleyecek bize. Bunun sibopları değişecek, değişmeyecek. Duman lastikleri değişecek büyük bir ihtimal. Taşlanacak. Herhangi başka bir durum varsa söyleyecek bize. Pistonlarımız güzel. Gömlekler güzel. Bunlar set yapmamış. Sanırım yeni sekman atılmış. Çünkü hiç set yok. Sıfır. Çizik de yok gömleklerde. Boşlukları da normal. Gerisi kapakçıya kalmış. Kapakçı da artık kapakta ne çıkacak? Sürpriz.
Hortum da zaten çıkarırken koptu gördüğünüz gibi. Bir hortum daha kopmuştu. Ona Erkan abim baktı. Kayışta bir şey var mı acaba?
Triger kayışında bir şey gözükmüyor şu an.
Triger kayışında bir şey yok dedi Ercan Usta. Yani şu an arabada başka gözüken bir şey yok. Kapak kapakçı gidecek.
Evet, Tofaş için kapakçımız geldi. Uğur Bey, hoş geldiniz. Şimdi kapağı alacak götürecek. Bakalım neleri varmış kapağın. Ondan sonra montajı devam. Gördüğünüz gibi normalde burası kapak doluyor. Diğer videolarda görürsünüz. Şu an siftahı bizden açmış. Siftahı bizden, bereketi Allah'tan abi.
Amin inşallah.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah size. Hadi görüşürüz.
Sağ ol abi. Evet, kapakçımız Uğur Bey geldi.
Evet abi.
Kapakla ilgili bir problem var mıydı? Kapağı biz çekimini yapamadık ama.
Kapakla ilgili problem şöyle söyleyeyim. Siboplarında aşınmalar vardı. Artı contada yanıklık vardı. Biraz taşlandı. Sibopları değişti. Duman lastikleri değişti. Kumlama, sibop ayarı, ara conta ve keçe değişti. Şu anda on numara inşallah.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Elinize sağlık. Sağ olun abi.
Aracın sonlarına geldik. Araç sahibi de geldi. Şu an teftişe. Dün akşamki yaşanan olayı birazcık söyleyelim. Aracın işlemleri normalde bitmesi lazım. Bugün çalışır olacaktı sabahtan. Gördüğünüz gibi aracın marşı, marşta problem varmış. Biz de elimizde bir tane yedek marş vardı. Onu taktık. O da bozuk. Bu marş da bozukmuş. Biz de diyoruz ki lan acaba başka bir sıkıntı mı var yoksa marşta mı sıkıntı var? Şimdi adama desek, başka birine desen adam diyecek ki abi öyle bir şey yoktu. Bu oluyor çünkü. O kadar uğraştık ettik. Abi de Allah razı olsun dedi. Ben zaten vurdurarak getirmiştim arabayı. Marşta problem varmış.
Bazen çalışıyor, hani bazen sıkıntı yapıyor, bazen yapmıyordu.
Evet yani bunu da, bunu da paylaşmak istedim.
Kaçırma yapıyordu bazen marş.
Çünkü gerçekten Bir şey varsa bile adam yoktu diyor. Öyle bir şey yoktu, oraya gelince öyle oldu diyor.
Yok, bizim zaten buraya gelme sebebimiz hani buradaki güven. Size güvendiğimiz için.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın. Senin malzemeleri de göstereyim. Bunlar senin subaplar falan. Abu saplaman da dün kırıldı. Bunu da değiştirdik. Sıkarken kırıldı.
Tamam başkan, sıkıntı yok.
Görüyorsun zaten hep yemiş. Bunlar hep yanmış.
Yanık zaten abi.
Evet. Evet, müşterimiz kendisi tamir ettirdi arkadaşlar. Kendi tamircisi varmış. Şimdi montajını sağlayacağız. Marşa basıyoruz. Bir yandan avansı ayarlıyor.
Beyin değişecek değil mi abi ama?
Aa, bakacağız şimdi.
Şey, bas bakayım. Bas. Gaz vermiyor mu?
Gaz vermiyor mu? Sığır ilk başta.
Evet, şu an Barış Usta alt takımını kontrol ediyor. Alt takımda bir şey varsa müşteriyi bilgilendireceğiz. Barış Usta burnunu da çekti. Hastalık belirtileri.
Aynen. Değişim körükleri.
Muhammed, bir bez al.
Orada yıpranmış, orada yıpranmış.
Geri koyayım. Aman kodum operasyon. Aman siktim operasyon.
Bir de pardon dire tam olsun.
<laughs> Seviyor seviyor pardon diyor. Ya şurada bir kürt, kürtaj yapyak ya.
<laughs> Aha.
Aha. Langır lingir.
Oğlum komple bura oynuyor lan.
Evet.
Tamam, yapacak bir şey yok.
Ne yapmak lazım onun için?
Egzozda Travel değiş.
Travez değişecek dedi.
Egzozunu zaten kendi değiştirmiş zaten.
Hı hı.
Egzozun kaynağına bak. seksen seksen dokuz kere kaynak olmuş burası.
Kısa denge kollar değişmiş. seksen dokuz kere mi? Vay maş.
bir, iki, üç, dört, beş sayamıyorum daha gerisini, sen say.
Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurayı da doldurmuşlar arkayı. yedi. yedi kaynak görmüş, hala
Ön, ön takımında, ön takımında bir şey yok ya.
yaşayacağım diyor. Ön takımla alakalı bir problem yok dedi Barış ustamız. Alt tarafta şaseler zaten birazcık problemli ama yapacak bir şey yok.
Onlara bizim yapacağımız bir şey yok. Boşluk yok ön takımında.
Ön takımda boşluk yok. Amortisörlerde de bir şey var mı? Yok.
Ön takımda bir şey yok.
Ön takımda bir şey yok.
Arabanın altının yıkanması lazım ama yağ kaçakları var. Karter contası değişmesi lazım.
Evet, şu anda şanzıman yağına da bakıyoruz.
Evet.
Yağ var.
Gördüğünüz gibi. Yağda bir problem yok arkadaşlar.
Ya.
Şanzıman yağı tam arkadaşlar.
Alışkanlık dağınık.
Şu an şaft istavrozuna bakılır.
Değil mi?
Allah dur bakayım çık.
Var mı? Boşluk mu var?
Ha.
Var.
Aha var diyor. Evet.
Var ya ama.
Boşluk. Bu boşluk ne yapar? Uğultu mu yapar?
Arap.
Çın çın diye ses yapar bu fazla dağıldığı zaman. Pis bir ses yapar ha.
Çın çın. Kalkışta mı yoksa?
Kalkışta.
Kalkışta.
Şafta da balans yapar.
Peki seyir, seyir halinde ne yapar?
Balans yapar dışarı.
Balans yapar.
Tabii çın çın diye ses yapar. Ya bildiğin rahatsız eder yani.
Çın çın diye.
Vibrasyon yaptırır böyle.
Anladım.
Arabayı sallar. Ama insan çok güzel.
Anladım. Şu an diferansiyel yağı da kontrol ediyor. Arka egzoz da değişmesi lazım. Bunu da söyleyeceğiz. Diferansiyel yağını kontrol ettik. Diferansiyel yağı eksik.
Yağ yok.
Şimdi biraz onu tamamlayacağız.
Sazma turbo.
Şu anda tamamlanıyor.
Hızlı hızlı.
Yavaş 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 yavaş. Tamam bırak.
Şu an diferansiyel yağı tamam. Ercan Usta da kontrol ediyor.
Değişecek burada.
Orada.
Değişecek.
Orada şeyle bak.
Ama o balans yapabilir. Bunu sök birer.
Değiştireceğiz mi?
Sök değiştireyim ben şu an.
Tamam.
Bunun hatta
Bak içeri girip oynamışsa değişsin boş ver.
ya şey zaten ya.
Ad- adam zaten almış.
Almış hem adam.
Tamam almışsa değişsin o zaman.
Fero on üç yarım iki tane on üç mafsalıyı da ver. Tamam.
Abi sen sen çık şeye bak. Ee, Opel'e bak sen. Aha. Gevşek la bu. Aha bak gördün mü?
Gevşek mi?
Evet. Bu gevşek demek gevşek anlamına geliyor.
Gevşek, gevşek oldu mu balans yaptırır hep böyle araba vibrasyon yapar.
Evet.
E tamam, bir sıkalım o zaman.
Ne sıkacağım söküyoruz ya.
Sıkma değil, bozuk zaten orası da bozuk.
Ha.
İşte bu boşluğundan dolayı orayı bozar o.
Anladım.
İyi güzel anladıysan sen zeki bir adamsın.
Çok teşekkür ederim. Ben çok zeki bir adam olduğunu senin sayende öğrenmiş oldum abi.
Evet.
Yani bunu da her abi bir kardeşine yapmaz.
Normalde öyle
Şaft çıktı arkadaşlar. Stavroz zaten müşterimizin bagajında varmış. Kendisi almış. Gördüğünüz gibi iyice yarılmış ve ses de var.
Duyulmaz.
Duyulmaz ama ses var.
Bunu değiştirmeyeceğiz. Bunun bu bilye bozulduğunda değiştiririz. Şey, istavroz. Şu an gider biraz daha.
Stavroz bu. Biraz daha gider dedi usta. Tamam.
Çok az uğultu var.
Evet, şu anda stavroz değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, değişen parçalar arkadaşlar. Altı köşemiz gördüğünüz gibi çatlamış, hep gitmiş. Bu değişti. Stavrozumuz değişti. Evet, değişen altı köşe. Evet, Ercan Usta son olarak test sürüşünde araçta başka bir şey var mı diye kontrol edecek. Şu an Ercan Usta test sürüşünden geldi. Araçta bir su kaçağı tespit edildi. Bu da antifriz konulduğu için gördüğünüz gibi devir daimi patlatmış arkadaşlar. Harici olarak araçta bir gezme var mı? Vibrasyon varmış bayağı bir. Bunun sebebi de şaftı görüyorsunuz.
Şaft yamuk. Bayağı yamuk bak.
Evet. Şaftı vurmuşlar. Tam şu göbek şuradan yamultuyor.
Evet, bak şimdi elime bak. Bak. Daralıyor, genişliyor.
Evet.
Bariz belli ya. Bariz belli. Şaft yamuk arkadaşlar. Evet. Şaft yamuk. Şaftın değişmesi lazım yani değil mi abi? Bunun düzelmesi için.
Şaft değişecek, değişecek.
Değişecek.
Şimdi bak şöyle net bir şekil göstereyim.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar belli zaten. Yani gidip geliyor. Şaft değişecek. Şu an müşteriyle görüşüldü. Devirden değiştirecek arkadaşlar. Birazdan da kendisi teslim alacak. Şaft içinde bütçesi yeterli değilmiş. Biraz kendini toplayınca şaftı da çıkma olarak yaptıracağız artık. Çıkma şaft bulacağız, değiştireceğiz. Devirden çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, şu anda aracın fanı da açıldı. Devir daimi değişti. Müşterilerimizi uğurluyoruz. Saat sekiz kırk dokuz.
Karantinaya koymadan dolayı
Karantinaya son on dakika kala. Abi bakın, kullanın. Var mı son olarak söyleyeceğim bir şey?
elinize kolunuza sağlık hacı. Teşekkür ediyorum.
Bir şey olursa her zaman buradayız abi. İşimizin arkasındayız.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Senden de abicim. Kesene bereket, Allah razı olsun. Evet, bu videoyu da böylece sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.